Seçimlerimizdir hayatlarımızı şekillendiren.
Erken yaşlarda alıştıklarımızdan payımıza düşeni anlatabilmek için.
Ezberleri bozmak istedik.
Takım kurduk dört ülke, on dört okul: İtalya, Azerbaycan, Bulgaristan, Türkiye.
Mandalina, portakal ve elma molalarda, D, C, B, A vitaminleri sepetimizde bolca.
En kırmızısı, en yeşili, en moru doğada.
Sıra sıra anlattık sağlık için ne varsa.
Ağaç dallarında büyüyen şifanın tüm renkleri, gökkuşağı ve güneş oldu gökyüzümüzde.
Lise gençliği aktif, yürüdüler, koştular.
Işıldayan güneşimize gölge düşürse de bulutlar.
Kapatsa da hastalıklar acımadan odalara. Vazgeçmediler asla sağlık için hareketten.
Ayrılırken artık adı kaldı yadigar. Rengarenk bir anı oldu. Sepetimde sağlık var.